Bu kitabın sahibi haftada bir saat çalışıp ayda 200 bin dolar kazanıyor. Nasıl mı? Birazdan anlatacağım taktikleri ve bilgileri kullanarak size bunun 10 katını kazanabileceğinizi vaat ediyor. Ancak dürüst olacağım, bu taktikleri ve bilgileri kullanarak sadece birkaçınız bunu başaracak. Bazılarınız belki ayda 10 bin dolarda kalacak. Kim bilir? Bu sizin videoyu izledikten sonra ne yapacağınıza bağlı. %1'e girmek için daha fazla çabalayabilir ve tecrübe edinmeye başlayabilirsiniz. Belki videonun bir özetini çıkarıp bilgilerin tamamen kalıcı olmasını sağlarsınız. Dediğim gibi bu size bağlı. Peki canın sıkılmaya başlamadan nasıl milyonlar kazanacağını açıklayayım. İlk olarak bazılarınızın da bileceği gibi önce kendini geliştirmekle başlayacaksın. Zaten bunu biliyor muydun? O zaman uygulamadığın bu kuralı artık uygulamaya başlarsın. Konudan sapmadan kendini en iyi ve en hızlı şekilde nasıl geliştireceğini geçelim. Sıkıcı gelebilir ama hayat kurtardığı gerçeğini değiştirmez. İlk olarak ileride birçok karar alacağın için nasıl doğru düzgün kararlar alabileceğini söyleyeyim. Bunun için yazarın iki tekniği var. Birincisi en kötü durum sonucu analizi. İkincisi ağırlıklı ortalama karar matriksi. Tabi bunların kısaltmalarını kullanacağım ki sıkılma. İlk olarak AOKM'yi yani ağırlıklı ortalama karar matriksini açıklayarak başlayalım. Bu tekniği kullanmak için ilk önce kağıt kaleme ihtiyacınız var. Kağıt kalem aldıktan sonra ekranda gördüğünüz şeyi çizin ve şu iki boşluğa karar verebileceğiniz seçenekleri yazın. İstediğimiz seçenekleri yazalım. Daha sonra etkenler kısmına bu iki seçeneğin farklılıklarını oluşturabilecek nitelikler yazalım. Yazdığınız bu etkenleri kendinize göre 10 üzerinden puanlandırın. Mesela fiyat etkenine fakir birisi 10 verebilirken zengin birisi 1 hatta 0 verebilir. Etkenlerin çarpanlarını da belirledikten sonra seçeneklerini de aynı şekilde puanlandırmayı. Daha sonra etkenlere verdiğiniz çarpanlarla çarpın ve seçeneğin çıkan sonucunu toplayın. En yüksek puana sahip seçenek kazanmıştır. Şimdi de diğer karar verme tekniğini özetleyeyim. EOKM yani en kötü durum sonucu analizi adından anlaşılacağı üzere aklından en kötü ne olabileceğini ve ihtimallerini hesaplıyorsun. Sonra gerisi sana kalmış. En kötü durumun çok seyrek olduğuna güvenmemen gerektiğini de söyleyeyim. Her neyse, daha fazla zamanın olabilmesi için geri kalan kısmını sadece birkaç cümleyle özetleyeyim. Hayatta nerede durduğunu sen seçersin. Zengin ya da fakir olup olmadığını eski kararları sağlamıştır. Hayattan şikayetçiysen kendini suçlamalısın. Kendini de geliştirmeyi öğrendiğine göre herkesin dediği gibi sen de bir işletme kurmalısın. Ama ben sana işletme kur dedim diye rastgele bir yerde kafa açarsan videonun başına bahsettiğim şeyleri asla alamazsın. Bu yüzden bir işletme kurmanın 5 emri ve bir işletmenin satrancını anlatacağım. İlk emirle başlayalım. İhtiyacın emri. Bu emre uymayan işletmeler önce kendilerini düşünür ve paraların onlara gelmelerini beklerler. Ancak kitabın yazarının da dediği gibi parayı kovalamayı bırak ve parayı çeken şeye odaklan. Yani müşterinin ihtiyacı olup olmadığını kendine sor. Pazar bu ürüne zaten doyduysa başaramaz. İkinci emir, girişin emri. Kısaca eğer yapacağın işi herkes yapabiliyorsa pazardaki arzı yüksektir ve seni değersiz kılar. Pazarda değersiz bir şeyin çok para edeceğini düşünmüyorum. Üçüncü emir, kontrol emri. Yaptığın şeyde kontrolün olması gerektiği. Mesela bir pazarlama ağına girmektense bir pazarlama ağı kurmalısınız. Bir bayilik almaktansa bayilik satmalısınız ve benzeri. Çünkü eğer kontrol sende olursa daha fazla para kazanırsın ve kötü ihtimallerin daha az risk kılar.
Dördüncü emir. Ölçeğin emri. Bir işletmenin karını hesaplama formülü satılan birim çarpı birim kârı eşittir net kârdır. Satılan birim adından anlaşılacağı üzere sattığın ürün veya hizmetin sayısıdır. Birim kârı ise bu ürün veya hizmeti ne kadar sattığındır. Eğer satılan birim veya birim kârını arttırmanın bir yolu yoksa ölçeğin emrine uymuyor demektir. İşletme para kazanabilir ama seni zengin biri yapmayacağı kesindir. Beşinci emir. Zamanın emri. Eğer işletmen tüm zamanını alıyorsa o bir işletme değil, iştir. Bir işletmenin zamanını çalmaması çok önemlidir. Bu yüzden işte bir işletmeyi pasifleştirmenin 5 yolu. 1. Kiralama sistemleri. Bir şey oluştur veya satın al ve onu kirala. Örnek olarak gayrimenkul, telif hakları, kiralık powerbank ve benzeri. Kiralama sistemleri en pasif gelir kaynağıdır. Tek kötü yanı her türlü işletmeye uygulayamayacağınız. Peki ikinci seçeneğimiz bundan daha kullanışlı. 2. Yazılım sistemleri. Kısacası içinde internet içeren bir şeyin işletmeyi yönetmesi. Yazılım sistemlerinin en iyi yanı sizden çok az şey isteyecekleridir. Yani oldukça kullanışlıdır. Sıradaki sistemimiz içerik sistemleri. Bir bilgiyi bir yere koyup bilgi satmak içerik sistemidir. Örnek olarak kitaplar, blog postları, e-kitaplar ve benzeri. Aslında şu an izlediğim video bile içerik sistemine giriyor. 4. Dağıtım sistemleri. Eğer bir ürün icat edip 10 çeşitli sitelerde satışa sunarsan dağıtım sistemlerinden yararlanmış olursun. Adı üzerine dağıtım olduğu için ne kadar pasiflik getirebileceğini sen de biliyorsun. Ama bundan daha kötü bir sistemimiz daha var. O da insan kaynakları sistemleri. Basitçe birini işe almak diyerek özetlenebilir. Bu sistemi kötü yapan asıl şey işletmenizin çoğu pasifse ve siz birini işe alırsanız işletmenizin pasifliği düşer. Çünkü işe aldığınız kişiyi yönetip denetlemeniz gerekir. Ancak bunu pasiflik sistemi yapan şey ise hiç pasif olmayan bir işletmeyin pasifliğini arttırabilmesi. Örneğin bir kafe sahibi olarak her şeye siz bakıyorsunuz. Siz müşteriyi karşılıyor, siz kahveyi yapıyorsunuz vesaire. Ancak birini işe alırsanız işletmeniz %40 daha pasif olacaktır. Bu 5 emire uyan işletmeni seçtiğine göre işletmenin satrancını öğrenmen gerektiği anlamına geliyor. Peki ne bu satranç? Neden satranç? Neden dama değil? Yazarın dediğine göre dama oynamanın tek boyutlu yani sadece fiyata odaklanan insanlara anlatmak için kullanılıyor. Satranç ise bütün her şeyi görebilen insanlara anlatmak için. Eğer daha önce satranç hakkında pek bilgi edinmediysen basitçe anlatayım. Satrançta her taşın puanları vardır. Vezir yani pazarlama 8 puan. Kale yani insanların 5 puan. Fil yani müşteri hizmetleri 3 puan. At yani ürünü 3 puan. Şah ise en son açıklayacağım sonsuz puan. Vezirle başlayalım. Vezir öyle güçlü bir taş ki diğer taşlarınız çok kötü yönetilse bile yine de ayakta kalırsınız. Yazar bir ürünü pazarlamanın tüm inceliklerini yazamayacağı için sadece nasıl reddedilemez bir satış teklifi yapabileceğinizi anlatıyor. Reddedilemez bir satış teklifinin 6 adımı vardır. 1. Ürünü rakiplerinden ayıran bir faydayı ortaya çıkar. 2. Arzu ve aciliyet oluşturan kelimeler kullan. 3. Kanıt göster. Örnek olarak A adında bir pizza markası zamanında teslimat demedi. 30 dakikada teslim edilmezse ücretsizdir dedi ve kanıt göstermiş oldu. Dördüncü adım kendini açıklıyor zaten. Az ve öz olun.
Beşinci adım. Oluşturduğunuz sloganı şirketin sahip olduğu her şeye ve her yere yazın. Bu şekilde herkesin görmesini sağlayın. Örnek olarak kamyonlar, web siteleri, e-posta imzaları, yani aklına gelen her yer. Ekstra olarak bir reklamı ilgi çekici yapmanın 5 yolunu anlatayım. 1. Kutuplaştır. Mesela eğer ben oyun oynamak iyidir dersem oyun oynamayı sevenler ve sevmeyenleri bir araya getirip onları kutuplaştırmış olurum. Bunun gibi konularda insanları ikiye ayır, bu kadar. İkinci teknik müstehcen olmak. <clears throat> Yani ilgi uyandıran bir arzu olduğu için işine yarayabilir. Üçüncü tekniğimiz duygu yaşatmak. Duygu yaşatma işinin uzmanı değilim ama bir uzman tanıyorum. O da diziler ve filmler. Dizi ve filmlerin temel eğlendirme mantığı duygu yaşatmaktır. Yani onları inceleyebilirsin. Dördüncü teknik, kitlenle etkileşim içinde ol. Mesela onlara hitap edecek sözler kullan. Örneğin zengin olacak mısın yoksa olmayacak mısın? Öğrenmek için tıkla gibi bir slogan zengin olmak isteyen bir kitleye karşı kullanılabilir. Beşincisi ise sıradanın dışına çıkmak. Mesela kendinizin patronu olun cümlesi artık sıradanlaşmıştır. Peki ne ilgi çeker? Bunu sizin yaratıcılığınıza soruyorum. Ben zaten her videonun thumbnail'ında bu tür teknikler kullanıyorum. Örnek olarak onlara bakabilirsin. Sırada kale var. Yani yanınıza çalışacak insanlar. Aslında yapman gereken tek şey bir olgunu geliştirmek. O da kuşku. İnsanları seçerken onlara çok güvenme. Çalışanların aynı zamanda müşteri hizmetlerini de etkileyeceği için onları yakından tanı ve müşteri hizmetlerini onların oluşturduğunu unutma. Son olarak da şirket ortaklarını seçerken yazarın tabiriyle evleneceğin partneri seçiyormuş kadar fazla düşün. Sırada pazarlamanın kızı Fil var. Neden kızı dediğimi birazdan anlayacaksın.
Müşteri hizmetleri günümüzde çok daha basit. Çünkü ortalama bir şirketin üzerinde hizmet verirsen kolaylıkla herkesin önüne geçeceksin.
Müşteri hizmetlerine en çok yapılan hata şikayetlerin tamamını görmezden gelmektir. Müşterilerin sorununu direkt olarak belirten şikayetleri 2 hatta 4 kere düşün. Çünkü eğer müşteri hizmetleri iyi ise insanlar sizin markanızı birbirlerine önerecektir. Böylece pazarlama bir kere bile reklam vermeden halledilebilir. Ancak çok zaman alır. 3 puan olduğu için çok önemsememezlik etmeyin. Ürün konusunda metalaşmış ürünler seçmenizi önermem. Çünkü metalaşmış ürünlerde ürün rekabet etmez, fiyat rekabet eder. Bir ürün oluştururken ikinci büyük bir hata ise rekabete fazla odaklanmaktır. Aslında olması gereken %95 kendi ürününü geliştir, %5 de rekabet ettiğin kişilerin zayıflıklarını gözlemle. Ve o zayıflıkları sen daha iyi yap ki rekabetin önüne geç.
Şimdi de en çok beklediğin taşa geldik. Şah. Şah aslında senin ne yaptığındır. Yani senin disiplinindir. Çalışmandır. Peki sadece bu mu? Aslında evet. Sınırsız çaba ve motivasyonla dünyayı bile fethedebilirsin. Bunu anlaman gerekiyor. İnsanlar içlerindeki potansiyelin farkında değildir. Muhtemelen sen de değilsin. Eğer anlarsan ne kadar büyük bir israf yapmış olduğunu farkına varırsın. Hatta antik çağdaki Büyük İskender ve Julius Caesar gibi ünlü liderler Tanrı'dan geldiklerini ve kısmen tanrısal olduklarını hissederlerdi. Yani kendini küçümseme.